Öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, bugün güzel bir oyunla birlikteyiz. Biraz kıvırkılı andırıyor. Oyunumuzun adı Pivit oyunu.
Pivit.
Pivit oyunu sekiz yaş üzeri bir oyun. iki ve dört kişi e, arasında oynanan bir oyun. Biz iki kişi oynayacağımız için e, sekiz tane pulumuz var. Onlardan dört tanesini sana verdim. Mavi yeşil olanları. Pembe ve sarı olanları kendim aldım. Bunlar takas taşı. Oyun esnasındaki görevini söyleyeceğim. Oyunu birinci bitiren dört puanlık, ikinci bitiren iki puanlık, iki ve daha fazla oyuncu varsa üçüncü bitiren bir puanlık e, prizmayı alıyor. Kum saatimiz var. Zamanla yarışabilirsiniz. E, küçük çocuklarla oynadığınızda bunu ikin, ikinci defa çevirip oynayabilirsiniz. Yetiştiremeyebilirler. Şimdi gördüğünüz gibi bir sürü pivit taşımız var. Pivit taşlarımızın arkasında rastgele açıyorum. Çeşitli desenler var. Ee, aynı desenler farklı renkte A, e, ve e, white.
Bir de Polemi şöyle bunlardan
Ters ters çevir white. E, bu bizim yedek taşımız.
var.
Eğer mesela hı hı,
Bunlardan sekiz tane var sadece. Onları istediğiniz yere koyabiliyorsunuz.
aynen öyle. Joker taşı bunlar. E, diyelim ki buraya yeşil bu desende yok. Bunu koyduğunuzda yeşil desen olarak yapabilirsiniz. En az üç desen yapmak zorundasınız. Yoksa puan alamıyorsunuz. Şimdi bunlar rastgele çevirdik. E, taş olarak toplam yirmi dört tane taş çekiyorsun. Ben de yirmi dört tane çekiyorum.
yirmi dört tane. beş, altı,
Hemen başlayalım. Karışık çek. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi dört.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
yirmi dört taşın oldu mu Orhancığım?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on.
Yani burada joker taşları da çıkabilir. Çıkmayabilir. O bizim biraz şansımıza. Daha sonra bittiği zaman buradan gene alırız.
Evet.
Ee, biz iki kişiyle oynadığımız için yirmi dört taşla başlayalım. Ee, daha sonra dört kişiye bu taşları böl- bölüyoruz normalde. Süreyi başlatıyorum.
Tamam.
Bunda yapacağımız süre başladı. Hadi dediğim zaman aynı desendeki farklı renkleri yan yana koyabilirsin. White, o siyah gösterdiğin joker taşımız, ya da ya da burada resimde gösterelim. Aynı renkten farklı desenler. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Tam şöyle bir gelsin, şöyle bir yapalım, yapalım, yapalım. İyice bir şey olsun.
beş, Sallayınca biraz daha yukarı çıkar.
Orada oyun esnasında ben e, ya bu inene kadar biraz daha bilgi vereyim. E, oyun strateji oyunu, oyun hız oyunu. Biraz e, öfkelenebilirsiniz. Yetiştirmeniz lazım. Zamanla yarışıyorsunuz.
Evet,
Rakibiniz sizden önce olabilir.
biraz da zor.
E, biraz zor, görsel algı anında görmeniz lazım ve hız oyunu. Başlıyoruz Orhancığım. Başla. Aynı anda çeviriyoruz ve dizmeye başlıyoruz. yirmi dört taşını dizdiğin an kazanırsın. Bir yandan da gördüklerin varsa hemen yapabilirsin.
Zaten yapıyorum.
Süpersin. En az üç tane yapman lazım puanlaman için. Hmm. Gerçekten değişik desenler. Evet. Eğer ki Orhancığım taş değiştirmek istersen ne yapıyorsun? Takas diye bağırıyorsun. Bir tane takas taşını şu takas taşlarından birini ortaya koyup buradan çekebilirsin rastgele bakmadan. Yani işine yaramayan taş olabilir. Orhan sen bitirdin mi?
Valla ben bir sürü yaptım. Bunu da böyle koyalım. Şunu şöyle koyalım.
Evet.
Ben bunu da böyle koyalım. İki tane taş bende gereksiz kaldı. Şöyle yapsam, bunu da böyle yapsam.
Evet, şunlar benim fazladan var. Takas diyorum. Bir tane taşımı ortaya koyuyorum. Bir tane rastgele değiştiriyorum.
Tamam.
Sen de takas diyorsun. İşine yaramayan taş varsa değiştirebilirsin Orhancığım.
Takas.
Tamam. Koy buraya taşını. Hayır. Yeşil taş. Mavi taşını ver. Yani bunu bir daha kullanamazsın. Bunu değiştirdin mi?
Hı hı.
Tamam.
Nereye? Burada.
Oradan bir tane rastgele seçiyorsun.
Hmm, bu benim işime yarar mı? Yarar.
Evet. Bunları birleştiriyorsun. Ayrı ayrı değil. Böyle birbiriyle bağlantılı olacak.
Hmm, onu bilmiyorum.
Anladın?
Ve süre çok az kaldı.
Kıvır, e, kıvır kıl gibi.
Bitti. Süre bitti.
Mesela diyelim ki yetişkinlerle oynadınız. Ben bu kadar yaptım. Bunları sayıyoruz. Puanlama olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir şeklinde de sayabilirsiniz. Daha sonra birinci bitiren Yani zaman esnasında hepsini bitirdiyseniz, hepsini bitirdiyseniz dört puanı da alıyorsunuz. Artı dört puan sizin oluyor. İkinci bitiren de artı iki puanla e, toplam puanı sayıyor.
Bir de bunları birleştiriyor muyuz?
Oyun birleştiriyorsun. Oyun çok güzel. Bunların bağlantılı olması lazım. Qwirkle'daki gibi. Qwirkle'daki bir sen bir ben koyuyorduk. Bunda hepsini aynı anda aynı kişi koyuyor. Bu oyunu nerede bulabilirler? Firma Mindware firmasına ait. E, bu firma gerçekten güzel oyunlar çıkarıyor. Çok beğenerek takip ediyorum. E, size de tavsiye ediyorum. Bu oyunu oku.
Eğlen, öğrende bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.